Arkadaşlar şu an aracımız L parkına giriş yapmak için bekliyor. Sağ sinyalini açmış ve sizin gelişinizle sağ taraftaki gördüğümüz kaldırımın sarı boyanın bulunduğu yere biraz yaklaşarak aracımız son dubaya doğru geliyor. Bakın gördüğünüz gibi sağ taraf dar, sol taraf geniş olacak şekilde giriş yaptı. Geriye aldı ve yavaşça soldaki ayna dördüncü dubayla hizalanınca duruyor. Şu an dördüncü dubayı sayıyoruz. bir, iki, üç, dört ve dördüncü dubanın hizasıyla ayna aynı tam sağ yaptı ve yavaşça geri giderken aynasını aşağı indirip kaldırıma bakıyor. Kaldırımın yanında araba geçerken sol taraftaki ayna ve duba yan yana aynı hizaya gelecek şekilde duruyor. Lastiklerini iki Dacia logosunu düzelterek iki turla dümdüz yapıp içeri giriş yapıyor ve solda diğer duba omuz hizasına gelinceye kadar, ondan sonra durduktan sonra parkım tamam diyor. Tekrar ileri gelip sol aynayı ayna ile duba yan yana gelecek şekilde düzeltti, tam sağ yaptı ve sağ sinyalle yavaşça ilerliyor. Arabanız çıkarken eğer dubalara sıkışırsa geri gelme hakkınız var. Sol yapıp geri geliyorsunuz, sonra tekrar sağ yapıp gidersiniz. Ama düzenli, ölçülü ise hiç sıkıntı olmadan çıkıyor. Şimdi sinyalimiz L'den çıktıktan sonra sağ sinyal açık vaziyette paralel parka doğru gidiyoruz. Şimdi aracımız paralel parkı yapacak. Dubalara altmış yetmiş santim mesafeyle ilerleyip kelebek camından direksiyona doğru eğilerek dubasını camda yakaladıktan sonra tam sağ yapıp geri geri geliyor. Şimdi sol taraftaki aynadan gerideki iki dubayı geçip kaldırımın sarı boyasını gördükten sonra lastik düzeltip dümdüz gidiyor. Sağ aynayla duba hizalanıyor. Ayna ve duba hizalandıktan sonra tam sol yaparak yavaşça geri gidiyor. Aracımız geri giderken iki lastiğin de sarı bölgeye temas etmesi lazım. Onun için yerdeki çizgileri arka lastik dümdüz çizgilerle hizalanınca İki lastik de sarı bölgede olduğu zaman parkım tamam deyip lastikler düzeltilir ve tam sol sol sinyalle çıkılır. Şimdi U dönüşe doğru gidiyor. Sinyal açık ve U dönüşe sol sinyalle girecek.